Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, Kan Çiçekler'in iki yıldızı Barış Baktaş, Yağmur Yüksel yani Dilbar'dan bahsedeceğim. Dizi inanılmaz bir kitle oluşmuştu. İki sezon boyunca efsane ilerliyordu. Ya üçüncü sezon tuhaf bir hikayeyle giriş yaptılar. Yeni gelen karakterlerden dolayı diziyle ilgi azaldı. Ama Dilbar sevgisi efsaneydi ki yapımcı inanılmaz uyumlu bir partner oluşturdu. Dilbar yani Dilan ve Baran, Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş bunu oyunculuk yeteneğiyle bizlere kanıtladılar. Ancak ne hikmetse film bir Cannes'e gitti geldi. Ondan sonra her şey arka arkaya dökülmeye başladı. Final kararı oldu. Hiçbir şey açıklanmadı. Ne yapımcıdan ne kanaldan. Dilbar'ı el birliğiyle bitirdiler. Sonrasında Barış Baktaş Yağmur Yüksel arasında bir soğukluk, bir mesafe, bir sorun mu var dedirttiler ki bence bir sorun var ama sebebi ve nedenini bilmiyorum. İnşallah yapımcı stratejisi değildir. Dizinin bitimine sebep olsun diye işte oyuncularımızın arasında sorundan dolayı final yaptık gibi saçma sapan bir açıklama olmaz İnşallah. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel arası inşallah düzelir. Sorunlar kalkar. Biz Dilbar'ı çok sevdik. Bir daha böyle bir çift gelir mi sanmıyorum. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.